Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu izlemeden Ukrayna'ya gitmeyin diyorum. Çünkü sizi sorgu odasına alıyorlar ve bayağı şey soruyorlar. Bunu direkt deneyimlemiş, orada pek çok insanın çevirmenliğini yapmış biri olarak tavsiyeler vereceğim aslında size şu an bu videoda. Ben aslında daha dün girdim Ukrayna'ya, o yüzden hazır bilgiler de tazeyken bir video çekmek istedim. Nasıl oldu? Benim Ukrayna'ya ilk gelişimdi ama daha önce pek çok ülkeye gittim işte. Hepsinde bir sürü vize var, işte farklı farklı damgalar var, işte Mısır var, Amsterdam'a gitmişliğim var, Viyana var, birkaç tane falan böyle çeşitli bir pasaportum var. Geldim işte herkes gibi sıraya girdim. Zaten belli, Türkleri böyle sorgu odasına doğru gönderiyorlar falan. Nasıl oldu benim maceram? Ben de bekledim. Belki de işte sonuçta pasaportumda bayağı bir damga falan da var. Hiçbir şey yapmadan alırlar içeri diye umuyordum. Sonra sıra bana geldi. Pasaportumu uzattım. Zaten yanımda belgeler var. O belgeleri sorar mı diye bekliyorum. Sonra hiçbir şey yapmadan fotoğrafıma baktı. Böyle böyle, böyle böyle. Bunu da demişler daha önce bir videoda. Gerçekten de doğruymuş. Böyle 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 bakıp bakıp durdu. Sonra dedi ki işte neden geldin Ukrayna'ya? What's your purpose of visit dedi bu Cem Yılmaz'ın şeyinde. Ben de direkt dedim ki tourist dedim, to travel falan böyle kısaca iki cümle ettim böyle. Dedi ki geç. Direkt geç sorgu odası sırasına. Sorgu odası sırası da of korkunç böyle. otuz kırk kişi böyle sıra olmuş. Biri giriyor on dakika sürüyor falan. Oraya girdim mi zaten üç saatin yanıyor yani. Ben böyle üzülü üzülü oraya gittim yani mecbur olarak. Neyse ki sıranın en arkasında değildim. Ortalarda falandım. En arkada olsaydım herhalde tüm geceyi orada geçirecektim yani beklemekten. Geçtim oraya, geçtikten sonra sizden kesinlikle istenen belgeler var. Bunlar işte bir belki sizin zamanınızda olmaz ama korona testi isteniyor bizden. Negatif korona result istiyor. Onu gösteriyorum. Sağlık sigortası istiyor ve özellikle koronanın da dahil olduğu bir sağlık sigortası istiyor. Sağlık sigortam var. Dönüş biletimi istiyor. Dönüş biletimi almış mıyım? Satın almış olmam gerekiyor. Dönüş biletime bakıyor. Tarihine bakıyor. Otel rezervasyonu istiyor. Bütün otel rezervasyonu da şey olmuyor mesela. Onu çok sıkıntı yaptılar birey için. Siz atıyorum iki hafta kalacaksınız. Bir haftalık rezervasyon yaptınız. Sonra da başka bir yere geçelim diyorsunuz. Bunu kabul etmiyorlar. Buna çok öfkeleniyorlar. Sizin kalacağınız tüm gün boyunca bir rezervasyonunuzun olması veya eğer arkadaşınızda kalacaksanız da bir davet mektubu olması gerekiyor. Direkt ben arkadaşımda kalacağım da diyemiyorsunuz. Bir belge istiyorlar sizden, işte nerede kalacağınıza dair rezervasyondur veya davet mektubudur. Bunu göstermeniz gerekiyor ve o süre bitiminde de sizin dönüş biletiniz olması gerekiyor. Bu belgelerin hepsinin olması gerekiyor. Ayrıyeten sizin belli bir e, resmi para şeyi var, e, limiti var. Şu kadar gün için bu falan diye. Bana kağıtta göstermişlerdi, onu yazıyor işte. E, bu zaten miktar yanınızda yoksa almıyorlar sizi Ukrayna'ya. Şey olması zorunda değil aslında, nakit olması zorunda değil. Çünkü yanında yeterli nakit olmayıp hesap gösterenler de oldu. Ama nakit olursa çok daha rahat olacaktır. Ben işte yanımda e, yeterli nakit vardı zaten ve sorgu odasında bütün nakitimi kameraya gösterdiler. Dedim işte ayrıyeten kredi kartlarım da vardı, onları da gösterdim falan, okey dediler. Yani bunu da çok sorun ediyorlar. Paranın da hazır olması gerekiyor. Şimdi benim nasıl oldu işte bekledim bayağı. Şöyle oldu, beni en çok sinir eden yeri Sinir eden şey. Benim şeyler, belgelerin hepsi işte ben çıktı almıştım. Telefondan göstermek falan belki sıkıntı olur diye. Çantadan çıkartıyorum, gösteriyorum, koyuyorum. Çıkartıyorum, gösteriyorum, koyuyorum. Niye? altı yedi ayrı polis aynı belgeleri tekrar tekrar sordu. Diyorum ki polis beye, işte daha yeni gösterdim ben belgeleri az önceki polise, bana da göster diyor. Hepsi böyle ayrı ayrı belgelere baktı. Kameraya çektiler, hepsinin fotoğrafını çektiler. Özellikle sorgu odasında bana pek çok şey soruldu. Çoğu insana soruluyor zaten. Evli misin, ne iş yapıyorsun bilmem ne diye. Bana da sordular, dedim işte software engineer'im, şu şirkette çalışıyorum bilmem ne. Niye geldim, burada arkadaşım var mı? Pek çok şey sordular aslında. Ama çok böyle gergin bir ortam değil yani böyle. Biraz tabii polisler zaten her ülkede bir sertlikleri vardır. O sertlik yani aşırı bir şey yapmıyorlar size. Sakin sakin konuşursanız anlaşıyorsunuz. Şey sıkıntı oluyor tabii. Bazı kişiler hiç bilmiyorlardı İngilizce. Ve yani İngilizce bilmemek de orada kendinizi ifade edemiyorsunuz. Çok sıkıntı oluyor. Oradaki polisler yine biliyorlar İngilizce. İşte Rusça, Ukraynaca biliyorlar. Türkçe yani sadece en fazla sigorta, sigorta, show sigorta diyorlar yani. Ee, çok fazla kelime bilmiyorlar Türkçe olarak. O yüzden belli bir İngilizce bilmek de gerekiyor. Olmadı işte oradan birileri yardımcı oluyor. Çünkü ben de bayağı insana yardımcı oldum işte İngilizce bilmeyen, sadece Türkçe bilen. Hatta yani bayağı bir çevirmenlik yaptık. Çünkü bir arkadaşı mesela bayağı bir sorguladılar. Ailesi şeydeymiş, Türkiye'deymiş. Sorular, niye ailensiz, ailen olmadan şey seyahat ediyorsun diye. O da dört aylık e, kızının fotoğraflarını gösterdi işte. Daha çok küçük, beraber şey yapamıyoruz. Niye işte geliyorsun ki Ukrayna'ya diye soruyorlar. Gerçekten soruyorlar. E, niye bu tarihte, niye böyle şey falan diye böyle her şeyi didik didik soruyorlar. O da dedi işte tek tatilim bu. Türkiye'de şu anda tam kapanma var. Ben dükkan kapandı. Yapabilecek bir şey yok falan. Böyle böyle anlatmaya çalışıyor. Gerçekten de çok zahmetli bir süreçti. Ve yani herkes için de böyle oluyor. Mesela bir arkadaş grubunda da şey oldu. Onların da nakit parası yeterli değilmiş işte. Galiba altı yüz on dolar gerekiyor kişi başı. Onlar da beş yüz civarı var. Tabii sıkıntı yapıyorlar, böyle az bir şeydir şey yapmıyorlar. Onlar da işte hesaptan gösterecekler, ziraattan gösterecekler galiba. Ziraate de girmeye çalıştıklarında işte yabancı I P adresi giremezsiniz diye error veriyor. Hata veriyor. Onlar da giremiyorlar, gösteremiyorlar falan. Bayağı sıkıntı oldu. Onları tekrar sıranın gerisine attılar öyle olduğu için. Onlar işte aradılar, Ziraat Bankası'nı aradılar, konuştular falan. En sonunda hallettiler, gösterdiler. Böyle şeyler için de işte yani direkt nakit götürmek çok daha rahat oluyor. O öteki türlü çünkü gittiğinizde internet olmayabiliyor, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Göstermek böyle banka hesabından biraz daha zor oluyor. O yüzden benim tavsiyem siz yanınızda e, o sınıra bir bakın. Çünkü ben bir rakam söylemek istemiyorum, değişiyor çünkü bunlar. Siz yanınızda böyle yeterli bir parayı götürün.
Olabildiğince bolca götürmeye çalışın. Sonra zaten geldiğinizde geri bozdurursunuz. Çok çok hepsini harcamazsanız da ben de öyle yaptım yani yanıma aldım beş yüz euro. beş yüz euroyu herhalde harcamam yani. Kaçını harcadım? iki yüzünü, üç yüzünü harcadım. Geri, geri kalanını da geri geldiğimde Türkiye'de tekrar çevirtirim diye böyle almış oldum. Siz de öyle yapın diyorum ben tavsiye olarak. Uçak bileti konusunda şöyle bir tavsiye verebilirim. Sizin işte kaç gün geleceğiniz belli değilse şöyle yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım zaten. altı günlük rezervasyon yaptım. altı gün sonra da bilet aldım. Çünkü zorunlu böyle bir şey olması. Ama dedim ben iki hafta kalırım diye şey yapıyordum. Şimdi iki haftalık nakit çok istiyorlar. İşte tam iki hafta mı kalırım, üç hafta mı kalırım, bir hafta mı kalırım, buna böyle emin değilsiniz. Direkt şey yapabilirsiniz aslında. Pegasus'tan bilet aldığınızda yirmi dört saat içerisinde hiçbir para şeyi kaybı olmadan tamamen ücret iadesi alabiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Zaten uçağa, uçağım akşamdı. Sabah biletimi aldım. Gösterdim işte o şekilde. Sonra akşam tekrardan da iademi aldım. Geri iptal ettim. Bunu yapabilirsiniz eğer şey sorun oluyorsa. Rezervasyon yaparken de Booking'den mesela şey olarak yapabiliyorsunuz. Burada Ukrayna'da Booking nokta com çok kullanılıyor. Türkiye'de maalesef ki kullandırtmasalar da gayet başarılı yani Booking nokta com. Oradan direkt şey randevusu yapabiliyorsunuz. Kredi kartı bile kullanmadan randevu yapabiliyorsunuz ki benim randevum öyleydi. Yani kart bilgisi bile vermedim. Yani ben o randevuyu istediğim gibi iptal edebilirim. Hiçbir de sorun olmaz gittikten sonra. Ben de şey diye düşündüm yani nerede kalacağıma karar veririm işte. Ee, belki otelde kalırım, belki Airbnb'de kalırım falan diye. Öylesine işte kredi kartı bilgisi istemeyen otelleri filtreledim Booking nokta com'dan. Orada buldum uygun bir oteli. E, hostel aslında ama tek kişilik bir oda vardı yine uygun fiyata. E, randevu aldım. Randevu aldıktan sonra çıktısını aldım. O çıktılarla geldim. Sonra işte direkt ben gece geç saatte gelmiş oldum. Orada beni yaklaşık üç saat falan tutmuş oldular. Direkt işte yeni bir yerde ayarlayamayacağım için falan o rezervasyon yaptığım yere geldim zaten. Orası da fena değilmiş. İstiyorsanız biraz böyle göstereyim. Böyle bir yer aslında. Aslında ranzalar var ama şey yani ben tek başıma kalıyorum. O açıdan gayet rahat şu anda. Sigortayı sorabilirsiniz işte sen nerede yaptırdın sigortanı diye. Şimdi ben bir tane Facebook grubu var Ukrayna Rail isminde. Aslında şey duymuşsunuzdur belki Interrail Türkiye'yi. Onun Ukrayna versiyonu. O gruba girmiştim. O grupta bir biri yapıyordu işte. Herkes de memnundu ondan. Ben de ona yaptırdım. Direkt Ukrayna'da bir şirkete yaptırmış galiba. Bir aylık yetmiş beş T L'mle zaten bir şey değil, uygun bir fiyata. Onu yaptırdım. Oraya gönderdim. Bir saat içerisinde zaten sigortaya gönderdiler. Onun renkli çıktısını aldım. Kapıda da onu gösterdim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Tabii siz yani istediğiniz yerden yaptırabilirsiniz. Benim yaptırdığım burasıydı ve gayet memnun kaldım. Hızlıca hallettiler, gönderdiler. Benim aslında genel olarak söyleyeceğim bunlar. Sizin de böyle yaşadığınız maceralar varsa, söylemek istediğiniz şeyler varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii sorularınız varsa onları da aşağıda bekliyor olacağım. Video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olduysa like atmayı unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.